İhanet affedilebilir mi? Başta kabullenmek çok zordur. Çoğu insan sadece kırılan kalpleri düşünür ama unutma, ihanet sadece kalbi yıpratmaz. Vicdanı, değerlerini ve onurunu da etkiler. Bir başkasının seni aldattığını görmek zor olsa da kendi içindeki sarsıntıyı yönetmek, sınırlarını korumak çok daha önemlidir. İhanet affedilse bile izleri kalır. Kimi zaman sessiz bir uzaklaşma olur, kimi zaman öfke ve kırgınlık büyür. Affetmek sadece diğerini serbest bırakmak değil, kendini korumak, vicdanını ve namusunu savunmak, ruhunu iyileştirmektir. Bazen affetmek mümkün olmayabilir çünkü bazı yaralar çok derindir ama orada takılıp kalmak da çözüm değildir. İhanetin en acı yanı bazen affedemediğinde değil, anlam veremediğinde ortaya çıkar. Çünkü kalp affetmeyi öğrenir ama akıl ihanetin nedenini asla tam açıklayamaz. Namusuna, onuruna ve kendi iç sesine ihanet etmediğin sürece yaşanan her ihanet seni yıkmaz. Aksine seni güçlendirir. Geçmişi değiştiremezsin, yaşananları geri alamazsın. Oturup ağlamanın anlamı yoktur. Yapabileceğin tek şey ders almak, sınırlarını korumak, vicdanına ve onuruna ihanet etmemektir. İhanetin gölgesinde dimdik durabilmek, kendi değerini savunabilmek ve orada takılı kalmadan yoluna devam etmek gerçek güçtür. Her ihanet aslında seni güçlendirir.